Deme bana bana elde avuçta yok.
Gene güne Kurtuluş Kuş, Burak Bulut'la mı başladık?
Buna ve tekerleme gibi.
Sorma, Kurtuluş Kuş, Burak Bulut. Bu aralar favori sanatçılarımız ya. Çok seviyoruz onları. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Birkaç gündür böyle koşturmaktan video hazırlayamadık. Vallahi hazırlayamadık. Sadece biraz kopya çektik.
Ama sürprizimiz var.
Kopya çektik derken ee, birçoğunuz az çok biliyor. Babamla beraber tıra çıkmıştık biz. Ondan sonra cuma. Onunla ilgili böyle güzel görüntüler sunacağım size.
Kısa kesitler halinde.
Kısa kesikler halinde aynen böyle. Babam böyle ne yapmış falan filan, bunları göstereceğim size.
Olay geçen sene yana şey ama yani öyle mi?
Geçen sene değil aslında, ondan önceki sene.
İki sene öncesi.
Hmm, iki dönem öncesi yani.
Yani eski videolarla baş başa bırakacağız.
Evet, biraz babamın e, konuşmalarını, görüntüsünü falan izleyin istedim.
Adam ünlü olacak ya.
Bilmiyorum.
Gidince bir
Recep Ozan piyasalarda.
<laughs> gidince bir imzalı fotoğraf falan alayım adamdan.
<laughs> Vallahi baba mesleği gibi. Bazı insanlar der ya hani baba mesleğini mi yapıyorsun falan diye. Hadi sen baba mesleğini yapıyorsun. Baban eskiden öyleymiş, kamyoncuymuş da.
Kamyoncuydu evet.
Benim babam da mobilya ustası, marangozdu yani. Adam yıllardır marangozluk yaptı. Ben geldim tırcı oldum. Annem zaten diyor sen dayına çekmişsin.
Tırda hiçbir şey yaptın mı peki böyle marangozlukla ilgili bir şey?
Dayı mesleği diye.
Genelde seviyor böyle vida sıkmayı.
Yok, yapmadı.
<laughs> Bilmem ne.
Araştırdı, bakındı etrafı ama bulamadı bir şey.
Ha.
O yüzden yapmadı. Hatta bir keresinde lastik patladı. Ee, adama yardımcı olayım ben dedi. Olamazsın dedim. Ya niye ya dedi, niye yardımcı olmayayım diye. İyi tamam hadi gel dedim. Beraber söyleyelim o zaman.
Adam bir lastik değiştirmeye bin iki yüz dolar para alıyor. Bırak değiştirsin.
Adama sonra gittim böyle yaptım. Ya biliyorum dedim. E, cevabın hayır da dedim. Yani babam yanımda. Gene soruyorum dedim. Sonra adam böyle kafayı falan salladı. Hayır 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 dedi. Döndüm tabii babam anlamadı ama çevirdim de.
Hayır anlamıştır be.
De böyle böyle yapınca bak baba dedim, gördüm yaptı dedim. Ha tamam o zaman dedi. Öyle işte. Neyse.
Hadi izleyin bakalım hadi.
Hadi izleyin bakalım. üç beş dakikalık bir görüntüleri var babamın.
Hadi görüşürüz.
Haydi kendinize iyi bakın.
Baba, nasılsın?
Efendim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın yavrum?
Ben deyim. Ne yapıyorsun? Çay mı içiyorsun?
Ee, çay içmeye çalışıyorum.
Burada tabii demleme çay bulamıyorsun değil mi artık?
Ee, sallama. Del, e, delleme, demleme yoksa sallama.
Sallamalarla idare ediyoruz. Ee, neredesin sen şimdi?
Valla şu anda Teksas eyaletindeyim.
Oo, yakışır. Niye geldin sen bakayım buraya?
Ee,
<laughs>
Valla bindim uçağa geldim buraya.
Ha, nerelerden geldin?
Valla nerelerden geldim?
Nerelisin? Anlatsana biraz.
Ha, nerelerden geldiğimi anlatmamı istersen daha dedem gelmiş Batum'dan Sinop Erfelek Karasu kazasına.
Evet.
Ben de oradan kalkmışım gelmişim de Fikirtepe'ye.
Oh.
Fikirtepe'den de bir Maltepe'de yaşamışım.
Oh.
Maltepe'den sonra da Amerika'ya doğru kızımla uçmuşum.
Nasıl, memnun musun?
O süper süper. Memnun musun demek ne demek yani?
Kızın ne iş yapıyor? <laughs>
<laughs> Kızım enteresan bir iş yapıyor.
Valla.
Adeta bir tır şoförlüğü yapıyor.
Adeta değil, tam tamına bütün şoförlüğü yapıyor.
<laughs> Evet ya. Yani tam tamına dediğin gibi tır şoförlüğü yapıyor.
Hı hı.
Nakliyat firması gibi yani.
Anladım. Amerika'nın her yerini geziyor yani.
Bütün eyalete buraya geldim, ondan sonra oldu on gün.
Hı hı.
on gün içinde on tane eyalet gezdim.
Ey maşallah be.
<laughs>
Vallahi billahi.
Yani heh, evet, evet aynen öyle.
yetmişten sonra geziyorum Amerika'yı. Ha, peki şimdi olmadı o parmaklar ya.
<laughs> Süper oldu, süper oldu. Süper oldu, süper.
<laughs> Tam babasının kızı. <laughs>
Evet, süper oldu. Yani özellikle oldu.
Anladım. O zaman şimdi buradan e, bu kadın arkadaşlarımıza ne diyorsun? İsteyen her işi yapabilir mi yani?
Ee, tabii ki yapabilir. Ne demek? Ni- Niye yapamasın? Ee, başarıları olsun bütün e, bayanlara yani. Benim kızım gibi hep her bir bayan da başarmış olsun yani.
Ve bütün çalışanlara ne diyoruz?
Kolaylıklar gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz.
Evet, aynen öyle yavrum.
O zaman e, yemeğimiz gelecek şimdi, yiyeceğiz.
Ee, şimdi çayımızı e, sallama çayı biraz hareketlendireyim, demlensin.
Ah! Amerikalılar ne diyor hoşça kal derken?
E, onu, onu bilmiyorum ki, unuttum gitti.
See you. See you.
You, you, see you, see you, see you, see you.
See you, see you. Ha, o zaman herkese see you. Hadi el salla.
<laughs> Hadi hoşça kalın, hoşça kalın.
Hadi bye bye. Hı hı.